Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Müslüman kulağını yaş dinle burayı. Kıyamet yaklaştığı zaman şunlar olacak. Kıyametle alakalı çok uzun dersler yaptık. Lakin onların bir ortalamasını yapacağız şimdi. İyi dinleyin burayı. Bir, depremler artacak. Arkadaşlar şu anda bak Kandilli'nin sitesi var, internete girin. Türkiye'de dakikada binlerce deprem olur. Binlerce. Sadece Türkiye'de. Dünyada almış başını gitmiş. Daha geçen günlerde yine bir deprem oldu. 6 nokta bilmem kaç. Depremler artacak. Fitneler artacak. Fitne ne demek? Fitne illaki insanların arasının bozulması değil. Fitne, kargaşalar, hastalıklar, ne ararsan hepsi fitnenin içine giriyor. Arttı mı? Arttı. Bilinmedik hastalıklar çıktı mı? Çıktı. Daha sonra katillik artacak. Dün haberlerde gördüm. Adam arabasını otopark yüzünden mi ne? Her neyse tam mevzu bilmiyorum. Otopark yüzünden güvenlikçiyi delik deşik etmiş. Adam kanlar içinde, bakkalın içinde öldü. Ya otopark araba yüzünden ya. Ya araba yüzünden adam öldürülür mü ya? Adam kanlar içinde kaldı. Ya bu nasıl bir iştir? Bu en basiti ya. Ya insanlar bugün kafayı yemiş. Sinek öldürür gibi adam öldürüyorlar. Hiç umurunda değil. Adamın hiç ama hiç umurunda değil. Ölsün bana ne kardeşim diyor ya. Şerefsizin teki bilmem bana böyle yaptı, bana hareket çekti. İşte ölsün gebersin umurunda değil. Katillik artacak. Kötü kadınlar çoğalıp fuhuş yapacak. Kötü kadınlar arttı mı? Artmaz olur mu? Bak ben akşam şu arkadan ne yolu her neyse yeni yapılan yoldan geliyorum. Geçen gün baktım yol kenarına 3-4 tane kadın çıkmış. İlk defa gördüm. İlk defa. Orada ilk defa gördüm. Normalde var. Yol kenarı dolu. Ama iş buralara kadar düşmüş. Bağcılar'a doğru yaklaşmışlar. Arkadaşlar çoğalıyor. Bu işler çoğalıyor ama onların yaptığı resmi. Nasıl resmi? Onlar artık normalleşmiş. Ama gayri resmi yapılan, geçen gün sokak röportajı çıktı karşıma. İzledim maalesef. Niye izledim? Bakayım dedim halkın nabzı neymiş. Kime mikrofon uzatlarsa kız diyor ki akşam onunla yattım. Akşam diyor bununla yattım. Öteki kız diyor ki bir hafta önce yattım. Öteki diyor ki geçen ay yattım. Ya bir tane zina etmeyen kız yok sokakta. Sokak röportajı arkadaşlar uydurmuyorum. Ya adam mikrofon uzattı her kız ya. Bakire yok. Bakire yok. O diyor dün akşam yattım. O diyor bir gün önce yattım. O diyor 2 gün önce yattım. O diyor işte geçen hafta yattık. Yanındaki arkadaşına soruyor. İki kız yan yana. Çocuk diyor ki en son ne zaman zina yaptın diyor. Yanındaki diyor ben ne zaman yaptım zina diyor en son ne zaman. Bak yanındakine soruyor. Zinalar arttı. Sokak ortasında yapıyorlar. Sokak ortasında. Bunu insan söylerken bile bu ameli sokak ortasında yapmış gibi günaha giriyor. Allah'a olan isyanını insanlara dile getiriyor. Ne dedik? Kötü kadınlar çoğalıp fuhuş artacak. Bulaşıcı hastalıklar çoğalacak. Domuz gribi, tavuk gribi, bilmem ne gribi, korona gribi, Covid-19, hanta virüsü, hepatit A, hepatit B, hepatit C gidiyor. Bunlar hep yeni hastalıklar. Daha 100 yıllık bile değil. Eskiden alaca hastalığı vardı, cüzdan vardı, veba vardı. 3 tane. Eskiden sadece 3 tane hastalık vardı. Bugün binlerce hastalık var. Binlerce. Ama sebep ne? Fuhuş, zina çoğalmış. Adam hiç kimi bulursa yatıyor ya. Hiç fark etmez. Nefes alsın yeter diyor. Olsun. Hiç fark etmez. Arkadaşlar bu memlekette kerhanenin önünde sıra bekle yaşlı dedeler var ya.
Adam bastonuyla kerhanenin önünde sıra bekliyor ya. La orada olsa ne olacaksın sen ya? Orada ruhunu teslim etsen ne olacaksın? Rabbine ne diyeceksin? Ne hesap vereceksin? He? 40, yaşı 40'ına gelmiş. Hadis hadis. Yaşı 40'a gelmiş. Sevabı günahından az olan kim varsa diyor cehenneme bohçasını hazırlasın. Sevabı günahını geçmediyse, günahı çoksa cehenneme bohçasını hazırlasın hadistir. Bugün ne 40'ı ne 50'si ne 60'ı. Herkes olmuş ila cehenneme zümera. Hiç umurunda değil. Yanarız biteriz bir şey olmaz. Ulema halkın istediği yönde fetva verecek. Bidat ehli. Evet, mealciler, reformistler, tarihselciler. Halk ne isterse o. Televizyondaki hocalar nasıl? Sözde hocalar. Kadınlar ne isterse o. Kadınlar için fetva, kadınların kalbine kazanalım. İşte 90 kilometreden öte ne olacak kardeşim? Git ya. Ne 90'ı? Gitmiş olmaz. Adam biri ne yaptı? Dalga geçiyor. 92 kilometrede in diyor. Bir de arabaya bin diyor. Bak gidene kadar böyle yapıyor. 90, her 90 kilometrede arabadan bin diyor. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Halk ne isterse onun fetvasını verecek. Arkadaşlar bir sıkıntısı olan var mı? İşte hocam şu fetva nasıl? Hallederiz kardeşim, hiç merak etme, yaparız bir şeyler. Hareketler böyle. Tabii tabii. Yani fazladan arpayı verirsen daha da fetva sana yön. Tabii tabii. Hani biraz daha olursa babacığım senden namaza düştü, oruçta düştü, Kur'an'da düştü. Sen direkt ya böyle bir adam var. Binlerce bir yerde bir cemaat çıktı. Şeyhi onun yerine namaz kılıyormuş. Bak şeyhi müridin yerine namaz kılıyormuş. Bak ne yapacak mürid? Ben bütün namazları şeyhe devrettim. Şeyhim benim yerime kılacak. Sen ne yapıyorsun? Baba sigara içiyorsun ama oh, hareketlere bak. Oldu bu ülkede arkadaşlar. Bu ülkede oldu. Ondan sonra çalgı her yere yayılacak. Bak bizim kapının önünden akşam 10 tane araba geçiyor. Disko disko yapıyorlar. Tamam mı kardeşim? Her kafede bir müzik. Her mekanda müzik. Herkesin telefonunda müzik. Adamın zil sesi Papichulo. Adamın evinde televizyonda Kral Pop. Dükkanda Power FM. Ben nereden biliyorum onları? <laughs> Arkadaşlar duyuyoruz işte maalesef. Adam bas bas bağırıyor. Reklam yapıyor. Çalgı çengi her yeri almış. Her yeri. Sarmış. Müziksiz yaşayamıyorum. Müzik ruhun gıdasıdır diyor. Müzik ruhun belasıdır. Allah Allah. Ruhun gıdası olan şey ameldir. İbadettir be kardeşim ya. Ama Müslüman bu sözlerle kendini cehenneme atıyor. Güvenlik güçleri artacak. Bak kaç bin tane bekçi aldılar. Binlerce bekçi. Alınmasını demiyoruz. Lakin niye alınıyor? Belalar artmış, musibetler artmış, cinayetler artmış, suikastler artmış. Millet birbirini kırıp geçiriyor. Bıçaklayan mı ararsın, doğrayan mı ararsın? Adam ya az önce yine lan hep de beni buluyor bu haberler ya. Karısını 17 yerinden bıçaklamış. 2 yaşında kızın önünde ya. Ya 2 yaşındaki çocuğun önünde karısını delik deşik etmiş ya. Böyle bir adilik olabilir mi ya? Müslümanlar biraz dert, biraz şuur be. Böyle şeyleri biraz fikredelim ya. Allah Celle Celaluhu bunları iptal etsin. Amin. Erkek erkekle, kadın kadınla yetinecek. LGBT.com. Çok konuşup detaylandırmayacağım. Bugün ibneler, gayler, travestiler, lezbiyenler almış başını gidiyor. Normalleşmiş. Yürüyüş yapıyorlar, onur yürüyüşü. İşte bunlara sahip çıkın. Lan neye sahip çıkın? Al evde evlatlık besle o zaman. Al evlatlık besle o zaman. Al kızına bir tane lezbiyenle evlendir. Al onunla bir tane gayle evlendir o zaman. Al sana sahip çık. İşte arkadaş böyle konuşmak öyle kolay değil. Laf salatasıyla neydi o? Ne demekti gerisi? Peynir gemisi yürümez. Her neyse işte. Siz de atıyorsunuz da neyse. <laughs> Tahiyyetül mescid namazı kılınmaz olacak. Tahiyyetül mescid namazı sünnettir. Bir insan camiye, mescide girdiği zaman yerine oturmadan iki rekat namaz kılacak. Bak, yerine oturmadan iki rekat namaz kılacak. Ama bugün öyle bir hale gelmiş ki adam yerine oturmadan iki rekat namaz kılıyor. Millet diyor, lan ne kadar riyakar. Lan ne riyakar? Adam sünneti yerine getiriyor. Terk edilmiş. İnsanlar namazı terk etmiş. Yapan adama da riyakar diyorlar. Hayır, riyakar sensin. O adam sünneti yerine getiriyor. Daha sonra hanımına uyup annesine isyan edecek. Evet. Gelin kaynana meseleleri. Gelin kaynana meseleleri. Hanım ne derse o. Benim hanım şöyle, benim hanım böyle. Ana ikinci planda. O kadın seni 9 ay karnında mı taşıdı? O kadın sen gece altına yaptın, altını mı temizledi? Senin karnın ağrıdı, senin karnını ovaladı, sıvazladı. Aman oğluma bir şey olmasın, aman kızıma bir şey olmasın, aman şuna bir şey olmasın. Ama bakıyorsun büyüyor. Anne ikinci planda, baba ikinci planda. Hep dışlanıyor. Arkadaşlar bu meseleler önemli. Bunlar kıyamet alametidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları anlattı. Kıyamet yaklaştığı zaman bunlar olacak. Daha sonra sadece tanıdıklarına selam verilecek. Bugün Müslüman tanıdığına selam vermiyor artık. Selam terk edildi. Selam terk edildi. Millet selam unuttu. Adam en yakın arkadaşına bile selamun aleyküm demeye çekiniyor. Artık selamun aleyküm yok. Hayırlı sabahlar. Bak, hayırlı sabahlar. Merhaba, günaydın, hayırlı sabahlar. Adama diyorsun kardeş merhaba ne ya? Ya merhaba da var ya. Ya merhaba var da ilk önce selamun aleyküm diyeceksin. Ondan sonra merhaba diyeceksin. Arkadaşlar sıcak mı oldu? Açalım mı biraz? Az bir şey açalım. Siz darlandınız herhalde. Zengine malı için hürmet edilecek. Zengine malı için. Sadece zengin olduğu için hürmet edilecek. Hadi bakalım, yok mu? Bizim milletin favorisi. Baba ya parası var kardeşim, adama şurada bir yanaşsak, bir kapak atsak tamam diyor. Bir kapak attın mı kurtulduk. Bak. Müslüman ahlakı değil. Müslüman işi değil arkadaşlar. Şu meseleyi aklınıza yazın. Evet. Zengine mal için hürmet edilecek ve bunlardan sonra bunlar kıyametin küçük alametleri. Kıyametin küçük alametleri tamamladıktan sonra Allah Celle Celle'nin izniyle büyük alametler başlayacak ve dünya son bulacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu anlatılan hepsi çıktı. Hepsi. Rabbim Celle Celle hakkıyla yaşayıp hakkıyla ölmeyi nasip etsin. Amin.